Merhaba. Bu videomuzda işveren olarak sitemiz üzerinden yaptığınız ve yapacağınız harcamalar karşılığında faturalarınızın sizlere daha çabuk ve daha doğru bir şekilde ulaştırılabilmesi için şirketinizin fatura bilgilerini nereden ve nasıl dolduracağınızı anlatacağım. İşveren portalına giriş yaptıktan sonra eğer ana sayfa üst bölümde bu şekilde bir ibare görüyorsanız bunun sebebi işveren portalındaki şirketinize ait fatura bilgilerinde eksiklik olmasıdır. Buradaki ibarede e-faturanızı oluşturabilmek için fatura bilgileri, örnek şirket kayıt numarası, müşteri kimlik numarası gereklidir. Fatura bilgilerinizi ekleyin denilmektedir. Eksik bilgileri ekleyebilmek için fatura bilgilerinizi ekleyin tuşuna basınız. Sayfamız sizi faturalandırma bölümündeki faturalandırma ayarları ekranına yönlendirecektir. Faturalama ayarlarındaki eksik bilgileri giriniz. Buradaki bilgilerden en önemlisi e-fatura kesebilmemiz için gereken MŞ numarasıdır. Eğer MŞ numaranız yoksa firma sahibi kimlik kartı numarası da girebilirsiniz. Faturalandırma ayarlarındaki diğer bilgiler ise firma adı, ilgili kişinin adı ve iletişim numarasıdır. Diğer dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de elektronik faturanız kesildikten sonra sizlere bu bölüme yazacağınız mail adresinize gönderilecektir. Bu sebepten ötürü faturanızın hangi mail adresine gönderilmesini istiyorsanız fatura e-postası bölümüne o mail adresinizi yazmalısınız. Tüm gerekli bilgileri girdikten sonra sağ alt bölümdeki gönder tuşuna basarak kaydediniz. Faturalandırma bölümündeki diğer başlıklardan da kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Buradaki en baştaki başlığımız abonelikler başlığı. Burada sitemiz üzerinden daha önce satın almış olduğunuz paketlerin detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Bu detaylar arasında paketinizin aktif olup olmadığını, süresinin dolup dolmadığını veya paket içeriğinin tamamen kullanılıp kullanılmadığı gibi bilgileri bulabilirsiniz. İkinci başlığımız ise faturalandırma geçmişi başlığı. Buradaki bölümde sitemiz üzerinden yapmış olduğunuz tüm paket alımlarının geçmişini görüntüleyebileceğiniz gibi yapmış olduğunuz ödemeler karşılığında sizler için kestiğimiz e-faturaları da istediğiniz zaman bu bölümden indirebilirsiniz. Görebildiğiniz gibi yaptığınız ödemenin hemen sağ tarafındaki bölümde faturayı indir tuşu bulunuyor. Buraya tıkladığınız zaman e-faturanızı indirebilirsiniz. Bu sayfadaki en son başlığımız ise paketler başlığıdır. Bu bölümde sitemizde ilan oluşturabilmek için satın almanız gereken paketlerimizin detaylı içeriklerini bulabilir ve dilerseniz satın alabilirsiniz. Bugünlük de sizlerle paylaşacağımız bilgilerimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir başka bilgilendirme videomuzda yeniden görüşmek dileğiyle. İyi günler, iyi çalışmalar dileriz.